Bazı kapılar vardır. Açıldığında bir yere girmezsin, bir şey senden eksilir. Bu hikayede anlatılan bina ne terk edilmişti ne de eskiydi. İçinde insanlar yaşıyordu. Asansörü çalışıyor, ışıkları yanıyordu. Ama binanın bodrum katında hiç kimsenin hatırlamadığı bir boşluk vardı. Resmi kayıtlarda yoktu. Tapuda yoktu. Ama binanın yangın planında küçük bir not olarak görünüyordu. B213. Oda 214 yoktu. Oda 212 vardı. Ama 213 sanki özellikle araya sıkıştırılmıştı. Kimse bu numarayı fark etmemişti. Ta ki güvenlik kameraları gece 3.13'ü gösterene kadar. O saatte bodrum katı her zaman boş olurdu. Ama o gece kamera daha önce hiç görmediği bir şeyi gösterdi. Uzun bir koridor ve koridorun sonunda yarım aralık bir kapı. Garip olan kapının açık olması değildi. Garip olan kameranın daha önce o kapıyı hiç kaydetmemiş olmasıydı. Ekranın köşesinde bir yazı belirdi. B213. Ertesi sabah güvenlik görevlisi istifa etti. Sebep sormadılar. O da anlatmadı. Sadece giderken şunu söyledi. Kapı açılmıyor. Geri çekiliyor. Apartman yöneticisi olayı ciddiye almadı. Eski planları aldı, bodrum kata indi. Duvarları ölçtü. Koridoru saydı. Ve bir şey fark etti. O kat olması gerekenden 1,5 metre daha uzundu. Duvarın içinde bir boşluk vardı. Ama duvar kırık değildi. Sanki bina içinde bir şeyi saklamıştı ve kimsenin fark etmesini istememişti. Kapıyı bulduklarında kilit yoktu, kol yoktu. Sadece koyu renkli düz bir yüzey vardı ve ortasında insan parmağına benzeyen hafif bir çöküntü. Yönetici dokundu. Kapı açılmadı ama geri çekildi. Sanki kapı değil de oda ondan uzaklaşmıştı. İçeri girdiklerinde oda tamamen boştu. Mobilya yoktu. Pencere yoktu. Ama ses vardı. Derin ve sürekli bir uğultu. İnsan sesi değildi ama tanıdıktı. Sanki birinin düşüncesini duyuyordu. Duvarlarda yazı yoktu. Ama gözünü çevirdiğinde arkanda bir şey belirmiş oluyordu. Bakınca kayboluyordu. Bakmayınca yaklaşıyordu. O da seni izlemiyordu. Seni hatırlıyordu. İlk kaybolan kişi temizlik görevlisiydi. Kameralar onu içeri girerken gösterdi. Ama bir daha çıkarken göstermedi. Kapı kapanmadı, kilitlenmedi, sadece geri çekildi. Kadının adı hala apartman sisteminde aktif. Aidat borcu görünüyor. Ama her gece saat 3.13'te onun dairesinde ışık yanıyor. Elektrik tüketimi sıfır ama ışık yanıyor. Polis çağrıldı. Oda mühürlendi. Ertesi gün mühürler içeriden sökülmüş gibiydi. Kapının önüne kamera koydular. Kayıtlar incelendiğinde çok daha garip bir şey fark edildi. Oda kadraja girdiği anda kameranın saat bilgisi geri akıyordu. 3.13, 3.12, 3.11.
Ve bir noktada kamera kendi kurulum anını göstermeye başladı. Sanki oda zamanın içinde geri doğru yürüyordu. Son giren kişi bir polis memuruydu. İçeri girmeden önce kameraya baktı ve şunu söyledi: "Eğer çıkamazsam kapıyı kapatmayın." İçeri girdi, kapı kapanmadı. Ama bir daha hiç kimse onu görmedi. Bugün oda 213 yok. Planlarda yok. Binada yok. Ama bazen gece bir koridorda yürürken olması gerekenden bir adım fazla attığını hissedersen dur. Çünkü bazı kapılar bir yere açılmaz. Bazı odalar seni almaz. Seni siler. Ve eğer bu videoyu izlerken bir anlığına arkana bakma isteği duyduysan, belki de o kapının önünden çoktan geçtin.